Yani benim kalbim ve ruhum her zaman milli takımla birlikte. Yani oynasam da oynamasam da o ay yıldızlı bayrağı göğsümde her zaman taşıdım ve taşımaya da devam edeceğim. Mücadelemi hiçbir zaman bırakmayacağım. Öncelikle bütün e, milli takımı tebrik ederim. Şenol Güneş'i de tebrik ederim. Büyük bir başarı elde ettiler. Avrupa Kupası'na katılmayı başardılar. Yani elimden gelenin en iyisini yapmaya devam edeceğim. Malatyaspor Kulübü'ne de elimden gelen en iyisini yapmak için, yani katkı sağlamak için takım arkadaşlarım da çok iyiler. Atmosfer çok iyi. Yani Konya maçına hazırlanıyoruz. Benim de sakatlığım daha yeni bitti. Allah'ın izniyle Konya maçında kadroda olacağım. E dediğim gibi yani elim elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Hem Malatyaspor Kulübü'ne hem e, Türk halkına e, benden e, beklentileri çok büyük. Yani e, elimden gelenin en iyisini yaparak tekrar milli takıma dönmeye çalışacağım. Ya çok şükür yani eskisinden daha iyiyim. İşte bir e, talihsiz olay oldu Trabzonspor maçında.
Evet.
Arka adelemden bir e, arka adelem yırtıldı. Öyle bir talihsiz olay oldu ama çok şükür eskisinden daha iyi geri döndüm. Konyaspor maçında e, hocamız bana görev verirse hazırım yani. Yani Malatya halkı çok sıcak e, bir halk. Yani insanları beni çok iyi karşıladı. E, direkt bağırlarına bastılar. Benden beklentileri çok büyük. Ben de elimden gelen en iyisini yapmak için yani çaba sarf ediyorum. İnşallah Konya maçında takıma katkımı sağlayacağım diye düşünüyorum.
Süre almak istiyorsun.
Tabii yani hocamız e, uygun görürse inşallah.
Uygun görürsen.